Ve şimdi Hofmann Pro'yu duvar ytong tuğlasında deniyoruz. İşte görüyorsunuz nasıl da kesiyor. Hofmann Pro şarjlı el testeremiz lazer kesim elmas zincire sahiptir. En sert dalları bile kolaylıkla keser. 2 adet 21 watt Lion bataryası sayesinde saatlerce kesim yapabilirsiniz. Bir bataryayla aralıksız 60 dakika kesim yapar. İki bataryayla tam 120 dakika hiç ara vermeden kesim yapabilirsiniz. Hızlı şarj özelliği sayesinde tek bataryası 20 dakikada şarj olur. Benzin derdi yok. Benzin bitti nereden alacağım derdi yok. Sırtımda testere taşıyacağım derdi yok. Ve şimdi Hofmann Pro 2 palalı 2 zincirli. Hofmann Pro el testeremizle birlikte sizlere iki farklı ölçüde pala ve zincir gönderiyoruz. Normal palanın yetmediği yerlerde daha uzun palayı takarak daha kalın gövdeli ağaçlarda ve yüzeylerde kesim yapabilirsiniz. İster uzun palayı takıp kullanın, ister kısa palayı takıp kullanın. Hofmann Pro şarjlı el testeresi sadece 600 gram ağırlığındadır. Özel silikon sap tasarımı sayesinde elinizde kayma yapmaz. Zincir koruma ve çocuk kilidi sayesinde istenmeyen kazalar yaşanmaz. Kurulum ve kullanma kılavuzu sayesinde kimseden yardım almadan dakikalar içerisinde kurarak kullanabilirsiniz. İster budama yapın, ister dal kesin, ister koca koca ağaçları devirip kışlık odunlarınızı kesin. Bu testere size fazlasıyla yeter. Bu testereyle şov yapacaksınız. Hafif, pratik, sağlam. Benzin derdi yok, yakıt derdi yok. Şarj et, kullan. İster bağ bahçe budaması yapın, ister dal kesin, ister inşaat ve marangozluk işlerinizde kullanın. Hatta koskoca ağaçları devirip kışlık odunlarınızı hazırlayın. Bakın Hofmann Pro şarjlı el testeresi koskoca ağaçları deviriyor. Ve şimdi Hofmann Pro'yu duvar ytong tuğlasında deniyoruz. İşte görüyorsunuz nasıl da kesiyor.
Hofmann Pro şarjlı el testeresi. İster budama yapın, ister odun kesin, ister inşaatta, ister marangozlukta kullanın. Benzin derdi yok, yakıt derdi yok, şarj et kullan. Üstelik Hofmann Pro şimdi bir uzun bir kısa olmak üzere iki palalı, iki zincirli, iki akülü. Hofmann Pro şarjlı el testeresi hafif, pratik ama marifetleri boyundan büyük. İster bağ bahçe budaması yapın, ister dal kesin, ister inşaat ve marangozluk işlerinizde kullanın. Hatta koskoca ağaçları devirip kışlık odunlarınızı hazırlayın. Bakın Hofmann Pro şarjlı el testeresi koskoca ağaçları deviriyor. Ve şimdi Hofmann Pro'yu duvar ytong tuğlasında deniyoruz. İşte görüyorsunuz nasıl da kesiyor. Hofmann Pro şarjlı el testeremiz lazer kesim elmas zincire sahiptir. En sert dalları bile kolaylıkla keser. 2 adet 21 watt Lion bataryası sayesinde saatlerce kesim yapabilirsiniz. Bir bataryayla aralıksız 60 dakika kesim yapar. İster budama yapın, ister dal kesin, ister